Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.